İsim yazıyorum. Şöyle sileyim. Erva, Elif, Ezgi, Rabia Nur. Rabia Nur. Yağmur. Şöyle yazalım. 3 Dakika oldu, gelen olmadı. 9:04 geçiyor saat. Bir kişi gelse yeter bana. İsim yazıyorum. Bir kişi katıldı. Adın neydi aşkım? Adı. İki kişi var canlı yayında. Evet, isimlerinizi alayım, isimler. Abone veriyorum kazanana. Şu an Erva, Elif, Ezgi, Rabia Nur, Yağmur var.
Şu an Erva, Elif, Ezgi, Rabia Nur, Yağmur var.
Aşklar, isminizi söyler misiniz? Ebru. Tamam. Şöyle hemen. Kim kazanacak acaba? 100 kişiye yapacağım. 10 abone vereceğim. Vazgeçtim yani. Ya Yağmurcuğum, seni yazdım Yağmur. Zehra. Tamam. Nisanur. Evet. Ayşe. Ay Ayşe. Abone olanlara 2 tane yazıyorum. Mehmet. Furkan. Ege. Nerede? Ege yazdım. Adlarınızı söyleyin lütfen. Fatma Nur. Nurlu Nurlu geçiyoruz.
Ayşegül, Elif Tuğba, Nur. İsimlerinizi alayım. 6 dakika oldu. 2 kişi var canlı yayında. Şu an Erva, Elif, Ezgi, Rabia, Yağmur, Ebru, Zehra, Nisa, Ayşe, Mehmet, Furkan, Ege, Fatma Nur, Ayşegül, Elif, Tuğba, Nur, Elif. Ayça, Azra, Ali, Ahmet, Kazım, Kaan, Atlas, Deniz. 3 beğeni aldı şu an canlı yayın. Ali Asaf, Perinaz, Can, Johnson pardon. Şu an 28 oldu. Cansu mu? Öyle isim mi olur kızım? Merve Nur.
Cansu, Cansu.
Hı? Ne yapayım? Ceren, Ceylin. Ceylinler bensin. 32 oldu. 50'de bırakacağım. 8 dakika oldu. Bir tane isim söyleyin bana lütfen. Eda, Ece, Ada. Şu an kim var? Ada Su, Pelin Su, Sudenaz, 50 olunca bırakacağım. Mete. 40. Ay Kerem'i yazmışım. Bana bir kişi ismi söyleyin lütfen. Ömer. Lidya. En sevdiğim isim Lidya. Aa. Alya. Aynur. Bir daha buldum arkadaşlar. Vursana Ebru ya.
Gece
45 oldu. Atakan. Pınar. Sema. Senem. Poyraz. Ve 50 oldu arkadaşlar. Kim kazanacak bakalım. Başladı. Doğru. Durun bir dakika. Kolay. Bir dakika sürecek. Set. Evet, kim kazanacak? Start. Şu an kim geliyor? Şu an Alara önde.
Hayır olsun.
Ali Asaf geliyor. Erva, Aliya. Ali önde. Ali Asaf en önde. Atakan öne geçti. Sudenaz geçti. Sudenaz önde. Ayça geçti öne. Poyraz. Eda geliyor. Ebru.
Ceren önde. Ceren kazandı. Arkadaşlar Ceren'e 2 abone vereceğim. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Evet arkadaşlar, şu an gördüğüme göre birinci Ceren olmuş, ikinci Ada olmuş, üçüncü Yağmur olmuş. Dördüncü Poyraz, Sudenaz, Atakan, Elif Tuğba, Ebru, Lidya, Senem, Aysma, Kazım, Ezgi, Ceylin, Cansın, Zehra, Pelinsu, Eda, Atlas, Nisanur, Nur, Adası, Alara, Deniz, Mehmet, Ayça, Ece, Rabia Nur, Ömer, Aynur, Sema, Elif, Merve Nur, Ayşegül, Ahmet, Furkan, Ayşe, Alya, Mete, Erva, Elif, Fatma Nur, Pernaz, Azra, Cansın, Ali, Ege Kaan, Ali Asaf, Pınar.
Olsun. Baştan başlatıyoruz.
Evet, şimdi Ceren kazandı. Evet arkadaşlar, Ceren. Aferin kız Ceren.
31 numara.
31.sin.
31 numara Eşya.
Names'leri silelim mi? Ceren'cim seni tebrikler. Çok iyi bir iş başardın. Bana isim söyleyin. Ya yazamıyor musunuz siz? Arkadaşım yazamıyor musunuz? Ecrin. Ecrin'cim. Arkadaşlar bir isim buldum. Öykü. Barbie. Yiğit Poyraz. Çağan. Cihan. Cihan Albora. Aa arkadaşlar yanlış yazıyorum. Çağrı. Çağan seni yazdık mı Çağan? Çağrı. Daha kim? Daha. Mısra.
Çınar. Çınar ağacımı döktün Çınar. Arkadaşlar kimi yazayım? İsminizi lütfen söyleyin. Zeynep. Zeynep'e bir de şundan ekleyelim. Zeynep'leri çok severim. Şöyle şunu silelim. Zeynep'lere kalp kalp kalpsiniz Zeynep. Bu kadar yazıyorum. 10 isim yazdım yeter çünkü hiçbirini söylemiyorsunuz. Evet, kim kazanacak? Start.
Ada önde.
Ada önde. Ada geçiyor.
Kaan'la Ada eşit.
Ada. Kaan. Oha, Alara, Pınar. Pınar en önde. <coughs> Ebru nerede? Ayşe. Batuhan'ı yazsaydık keşke be. Aysma kazanacak herhalde. Alya da geliyor. Mısra da geliyor. Mısra. Mısra koştu. Ahmet mi Mısra mı? Yiğit geliyor. Ahmet kazandı. Ahmetleri tebrik edelim. Birinci Ahmet, ikinci Mısra. Üçüncü Ece. Dördüncü Rabia Nur, Elif, Yiğit, Erva, Kazım, Ege, Senem, Çınar, Adası, Sudenaz, Ecrin, Alya, Sevda, Pelinsu, Kaan, Zeynep. 19. olmuşsun Zeynep. Mete, Deniz, Pınar. İşte öyle arkadaşlar. Yani en sonuncu 60. Barbie olmuş. Görüşürüz.